Dur dur. Reklama geçme. Hele Valorant'ta daha iyi oynamak istiyorsan hiç geçme. Gerçekten hem de sadece 15 dakikada. Valorant'ta aim'ini günde sadece 15 dakika harcayarak geliştirebileceğini garanti ediyorum. Hatta ve hatta şöyle bir anlaşma da teklif ediyorum. Senden kanala abone olmamanı ve videoyu beğenmemeni istiyorum. Antrenmanı dinledikten sonra oyuna girip bu tekniği uygula ve bir dereceli maç at. Farkı gördüğünde geri dön ve kanala abone ol. Bu konuda anlaştıysak yavaş yavaş olaya girişelim. Evet dostlarım, her FPS oyununda olduğu gibi Valorant'ta da aim'imizi geliştirmek bizim için oyundan daha fazla keyif almanın en büyük anahtarlarından bir tanesi. Aim'imiz geliştikçe hem daha yüksek derecelere çıkıp daha iyi takım arkadaşlarıyla eşleşeceğimizden hem de skor tablosunda daha yukarılarda görüneceğimizden kendimizi çok çok daha tatminkar hissedeceğiz. Şu anda izlemekte olduğunuz videoda sizlere 4 parçalı bir aim antrenmanı göstereceğim. Bu antrenman toplamda 15 dakikadan kısa sürüyor ve günde bir kere uygulandığı takdirde sizlere 10 gün gibi kısa bir sürede bile gözle görülür bir aim becerisi artışı sağlayacak şekilde tasarlandı. Birazdan göreceğiniz antrenman benim buluşum değil. Ben sadece oyuncuların aim konusundaki temel eksikliklerini birer birer antrenmanlarla eşleştirerek tamamını yapmanız halinde size güzel bir destek sağlayacak olan bu antrenmanları bir araya getirmiş kişiyim. Birazdan sizden daha dikkatli şekilde izlemeye başlamanızı rica edeceğim. O yüzden çayınız kahveniz varsa yanınıza şimdiden alabilirsiniz. Sevgili dostlarım, biraz hızlanıyoruz artık. Bir düşmanı vurmak için sırayla neler yapmamız gerekiyor? Bir öncelikle değinelim bunlara. Öncelikle aniden düşmanın üzerine mouse'umuzu fırlatıyoruz. Yani buna flick hareketi deniyor. Sprey yaparak ya da yapmayarak mouse'u düşmanın hareketlerini takip edecek şekilde üstünde tutuyoruz. Yani buna da tracking hareketi deniyor. Total olarak yapmamız gereken iki hareket bu ve düşmanı vurmak için yapmamız gerekenler bunlar. Tabii ki bu antrenman size temel olarak bunların üzerinde yoğunlaşarak güçlendirmeler verse de bazı ekstra beceriler de kazandıracak. Sevgili dostlarım, ilk antrenmanımız oldukça basit fakat önemli bir çalışma olacak. Terim olarak tracking, yani Türkçesi izleme demek olan bu antrenman hareketli bir hedefi nişangahınız ile takip edebilme becerisi kazandırmayı amaçlıyor. Ekranda görmekte olduğunuz gibi alıştırma sekmesinden açık poligona giriyoruz. Önümüzdeki tahtaları sol tarafa doğru takip ettiğimizde atış alanına geliyoruz ve F3 tuşuna bastığımızda önümüze gelen ayarlarla şu anda ilgilenmiyoruz. Tek yapmanız gereken 3. menüdeki yana git seçeneğinin kapalı olduğundan emin olmak. Ardından alıştırma yap butonuna tıklıyoruz ve botlar doğuyor. Gözünüze kestirdiğiniz bir tane botun kafasına eğim alıp sağda solda koşturarak takipte kalmaya çalışıyoruz. 5-6 saniyelik dilimler içerisinde başka bir bota geçiyoruz ve yine aynı şeyi yapmaya devam ediyoruz. Arada bir uzaklığınızı arttırmayı, zıplamayı ya da eğilmeyi de ihmal etmeyin. Hareket kontrolü bizde olduğundan gerçek savaşta yaşanacaklardan daha kolay fakat aynı zamanda öğretici bir çalışma olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Bir de sevgili dostlarım şöyle bir uyarı bırakmak istiyorum. Bu antrenmanı yaparken bileğinizi muhtemelen minik bir kasılma içinde bulunduracaksınız. Dolayısıyla bu antrenmanı önerdiğim 2 dakikalık süreyi aşmadan yapmanızı tavsiye ediyorum. Aksi takdirde geçici de olsa kas ağrıları ya da ufak sakatlıklar yaşayabilirsiniz ki bu istediğimiz en son şey.
Bu antrenmanı bitirdiğinizde yine atış alanı başlangıç bölgesine geri dönüyoruz. Şimdiki çalışmamız artık reflekslerimiz üzerine olacak. Öncelikle F3 tuşuna basıp ayarlar panelinden zorluk seviyesini kendi isteğimize göre bir seviyeye getiriyoruz. Aim çalışmasına yeni başladıysanız ya da dereceniz gümüş, bronz, altın gibi liglerdeyse kolay ya da ortadan başlayıp 5. ve 6. günden itibaren seviye arttırmanızı tavsiye ederim. Ve bu sefer başla tuşuna basıyoruz. Bu bize 30 saniye boyunca karşımızdaki alanda rastgele yerlerde botların doğmasını sağlayacak bir çalışma başlatıyor. Bu çalışmanın ilk yarısında sadece botların üstüne aim'imizi fırlatmaya ve durdurmaya çalışıyoruz. Evet, tek yapmanız gereken aim'i durdurmak. Ateş etmenizi sizden istemiyorum. Çünkü ateş etmek ufak da olsa dikkatinizi dağıtıyor. Yani evet, vurmak çok zor bir işlem olmasa da siz fark etmeseniz de kafanızı meşgul edecek ve vurmak, vurduktan sonra vurabildim mi diye kontrol etmek gibi komutları gözünüz beyninize gönderirken az da olsa zaman ve kontrol kaybetmenize sebep olacak. Dolayısıyla antrenmanımızın ilk kısmında sadece botların kafasına nişan almaya çalışıyoruz. Bu 30 saniyelik periyodu 4 kere yani toplamda 2 dakikalık olarak yaptıktan sonra ikinci kısım olan ateş etmeli bölüme geçebiliriz. Bu sırada kesinlikle F3'teki menüden bot zırhını aktif ediyor. Elimize de kesinlikle her mesafeden kafaya tek atan Vandal silahını seçiyoruz. Zorluk seviyesini bir öncekiyle aynı tutmanızı tavsiye ederim. Bunda da 30 saniyede 20'yi geçebiliyorsanız zorluk seviyesini arttırabilir, onu geçemiyorsanız ise zorluk seviyesini azaltabilirsiniz. Vurma antrenmanımıza da ayırdığımız süre toplamda 6 tur yani 3 dakika 6 periyottan yapacağız. Genel antrenmanımızın ikinci çalışmasına da toplamda 5 dakika harcadığımıza göre artık sıra 3. çalışmada. Sevgili dostlarım, sırada herkesin muhtemelen en çok zorlandığı yakın menzil savaşlarında hakimiyet çalışmamız var. Yine başlangıç menüsünden F3 tuşuna basarak yana git seçeneğini aktif hale getiriyoruz ve alıştırma tuşunu ateş ederek botların doğmasını sağlıyoruz. Eğer doğru yaptıysanız görselde şu an olduğu gibi botlar önünüzde toplu halde ve sağa sola koşturuyor halde doğmuş olmalı. Hemen elimize Phantom ya da Vandal silahını alıp botların arasına dalıyoruz. Yapmamız gereken amacımız onlarla beraber koşarak botların kafasına ateş etmek olacak. Burada dikkat edilmesi gereken nokta, siz de koşacağınız için aim'iniz sürekli sapacak ve asla mermi tutturamayacaksınız. Burada amacımız ateş edeceğimiz zaman kendi kendimizi hareket tuşunu bırakmamız gerektiğini öğrenmek. Bu antrenmanda botların kafasına nişan almayı unutmayın. Aksi takdirde gövdelerinden de vurarak öldüreceksiniz çünkü çok yakındayız ve bu size hiçbir şey kazandırmayacak. Yani şu anda ekrandaki görüntü gibi ateş etmenizi istemiyorum. Burada amaç botları öldürmek değil, sizin bazı motor becerilerinizi geliştirmek. Bu antrenmanı da 2 dakika boyunca yapıyoruz. Bu antrenman sırasında yine bileğiniz bir miktar kasılı olacaktır ve bundan korkmayın. Antrenman süresinde 2 dakikanın üzerine çıkarmayın. Evet, artık yavaş yavaş alıştırma alanından çıkıyoruz. Arkamızı dönüp sağ tarafta uzakta kalan portala doğru ilerliyoruz ve portaldan geçtiğimizde karşımıza ilk önce çıkan çalışma spike çözme, yani oyun içi adıyla retake çalışması. Burada seviyeniz ne olursa olsun zorluğu zor seviyesine alıyoruz ve birkaç kere ölüyoruz. Hayır hayır, ölmek çalışmanın içinde yok ama muhtemelen ilk defa yapıyorsanız zor seviyesindeki botların sizi ne kadar hızlı vurduğunu gördüğünüzde epey bir öleceksiniz. Burada da amacımız crosshair placement dediğimiz düşmanın çıkabileceği ya da bekleyebileceği muhtemel yerleri belirlemek ve nişangahımızı o noktada daha düşmanı görmeden hazır bekletmek.
Görebildiğiniz gibi botlar her zaman belirli yerlerde doğuyor ve bizi bekliyorlar. Önceden aimimizi tutarak karşılarına çıkıp 1-2 mermide onları aklamaya çalışıyoruz. Bu çalışma sırasında isterseniz Sheriff, isterseniz Phantom, isterseniz Vandal kullanabilirsiniz. Fakat lütfen şu an görmekte olduğunuz gibi AWP falan alıp yeteneklerinizi kullanarak botları gafil avlamayın. Keza öyle yaparsanız hiçbir fayda göremeden sadece zaman kaybedeceksiniz. Ha, kaybedeceğiniz zaman 2 dakika olacak ama yine de olsun. Bunu kim ister ki? Zor modda Spike'ı 2 kez çözerek alıştırma sekmesindeki programımızı tamamlıyoruz. Şimdi bitirmek için ESC ve karşılaşmadan ayrıl butonunu kullanarak ana menüye gidiyor ve bir adet ölüm kalım savaşı oynuyoruz. Ölüm kalım savaşı bilmeyenler için herhangi bir map'te toplamda 10 kişinin savaştığı ve öldüğünüzde hemen tekrardan doğduğunuz bir savaş modu. Oynayacağınız ölüm kalım savaşı oyununda az önce çalıştığımız yetenekleri pekiştirmeye çalışıyoruz. Düşmanın çıkacağı kapıları haritadan görüp nişangahımızı hemen oraya götürmeye ve düşman çıkar çıkmaz tek atmaya çalışıyoruz. Unutmayın, hiçbir zaman vücuda nişan almıyoruz, her zaman kafaya nişan alıyoruz. Ölüm kalım savaşını da bir kere oynadıktan sonra antrenman için toplamda 15-16 dakika harcamış olmanız gerekiyor. Eğer daha fazlasını harcadıysanız antrenmanları uzun tutmuş olabilirsiniz ki bu geçici bilek sakatlıklarına yol açabilir. Günlük aim antrenmanının sonunda her zaman en az bir kere dereceli maç oynamanızı tavsiye ediyorum. Bu sayede hemen az önce öğrendiklerinizi savaş alanına taşıyabilirsiniz ve onlardan verim almaya çalışabilirsiniz. Hatta verim aldığınızı gördüğünüzde gelip kanala abone olmayı unutmayın. Ve daha çok ateşlendiğiniz için bir an önce sıradaki günü ve sıradaki antrenmanı iple çekeceksiniz. Evet, eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz daha yüksek derecelere tırmanmak ve o derecelerde de kalmak için ilk ve en zor adımı atmışsınızdır. Şimdi hemen internet tarayıcınızı kapatın, Valorant'ı açıp alıştırma sekmesinden açık poligona geçin ve 10 dakikanızı antrenmana, 5 dakikanızı ölüm kalım savaşına ve bir de dereceli maç atarak çalışmanızı bitirin. Video başında bahsettiğim gibi şu anda abone olmanızı istemiyorum. Çalışmayı uygulayıp gelin ve işe yaradığını gördüğünüzde kanala abone olun. Bütün bunlar yaşanırken bir yandan da videonun sonuna geldik. Hepinize beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalda 10'dan fazla Valorant videosu bulabilirsiniz ve gün geçtikçe bunların sayıları da artmakta. Güncel haberleri, yeni skinlerin oyun içi videolarını ve yama notlarını, hatta bug'ları en hızlı ve en kaliteli şekilde burada her zaman bulabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.